Selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Geçen dersimizde MUTAFFİFİN suresine başlamıştık. Hemen ilk ayetlerini incelemiştik. Fakat konunun bütünlüğü açısından baştan alalım diyoruz. MUTAFFİFİN suresi bilindiği gibi Mekke'de inmiştir. 36 ayettir. Taffefe yutaffifu'nun ismi faili. Yani mutaffifin çoğul olarak gelmiş vaziyette, tartı ve ölçüde kusur edenler, hata yapanlar manasına geliyor. Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylün lil mutaffifin. Veyl bilindiği gibi yazıklar olsun manasında. Vay haline manasında. Veylün lil mutaffifin. Lil kimlere yazıklar olsun? Mutaffifin, hile yapanlar, kusur yapanlar. Nerede kusur yapanlar? Ölçerken, tartarken. Bu da malum olduğu gibi ticaret hususunda karşı tarafa ölçerken veya bu kusur yapma, haklar konusunda kusur yapma. Bazı insanlar haklarını tam olarak ayette de göreceğiz, alırlar, başkalarına ise eksik ölçüp tartarlar. Bu konuyu kınıyor bu suremiz. Evet, veylün vay haline lil mutaffifin. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline diyor. Dolayısıyla burada veylün müpteda olmuş oldu. Ve ondan dolayı harekesi ötre, damme veya en güzeli kendi ifadesiyle merfu. Lil mutaffifin car mecrurdan oluşan şibhi cümle ref mahallinde haber olmuş oluyor. Mutaffifun ötre hali, mutaffifin üstün ve esre hali. Tabi harfi cerden sonra geldiği için hangi hali olmuş oluyor burada?
Esre.
Esre hali olmuş oluyor. Yani cemi müzekker salim ismin mecrur, yani esreli hali demiş oluyoruz. Şimdi arkadan ellezine geliyor. Ellezine, eğer ismi mevsul bir ismin arkasından geliyorsa o ismin sıfatı oluyor. Yani ben şimdi o ismi açıklıyorum manasına gelmiş oluyor. Ellezine, onlar ki, yani kimler? Mutaffifin. Ölçü ve tartıda hile yapanlar, kusur yapanlar, onlar ki izektalu alennasi yestevfun. Önce manasına bakalım. Onlar ki, o insanlar ki izektalu, iza neydi? Dığı zaman. İktale yektalu, iktale ölçtü manasında. İktalu, tabi geçişten dolayı izektalu.
Alen nasi, insanlara ölçtükleri zaman, insanlara ölçtükleri, tarttıkları zaman yestevfun, tam olarak alırlar. İstevfa, yestevfi, istifaen. Buradaki yestevfun tam olarak, yani cemi değil mi? Buradaki cemi vavı, yani şu kısım fiil, şuradaki vav cemi alameti olmuş oluyor. İzadan dolayı izanın arkasından gelen fiil şart oluyor ölçtükleri zaman. Onun bir de nesi vardı? Cevabı vardı. İzanın cevabı tam olarak alırlar. İnsanlara bir şey ölçtükleri zaman, kendileri tercih olup insanlara bir şey ölçtükleri zaman, kendileri aldıkları zaman, pardon, kendileri aldıkları zaman efendim tam alıyorlar. Bir sonraki ekranı alalım. Ve izâ kâlûhum. Şimdi kâle, kâlâ, kâlû, mazi fiil. Kâlûhum, onlara ölçtükleri zaman. Şimdi ölçüyle kendileri aldıkları zaman tam bir şekilde dikkat ediyorlar. Tam olarak haklarını, bu benim hakkım diyor. Sonuna kadar alırım diyor. Tam olarak alırlar. Onlara ölçtükleri zaman ev ve zenuhum. Onlara tarttıkları zaman ise bakın, yani karşı tarafa kendileri bir şey verme durumunda oldukları zaman ölçülerine, tartılarına, bakın tarttıkları zaman yuhsirun. Ahsera yuhsiru, eksiltti demek. Eksiltirler. Eksiltirler. Yani ne oluyor? Kendileri ne hak ödeneceği zaman tam bir şekilde yerine getirilmesini istiyorlar. Ama kendileri başkalarına haklarını teslim ettiği zaman eksik veriyorlar. Eksik veriyorlar. Böyle olan insanlar çok değil mi? Tarih tekerrür ediyor. Dünya hep böyle. İnsanlar kendi haklarını sonuna kadar almak istiyor. Ama karşı tarafa söz konusu olduğu zaman eksik yapıyorlar. Dolayısıyla izanın cevabı şartı da eksiltirler diyor. Ve ondan sonra Cenab-ı Hak bakın bunun ne kadar acı bir şey olduğunu söylemek üzere ne diyor? Ela yezunnu, zanne zannetti. Yezunnu zannediyor. Ella yezunnu, la'sı onun olumsuzluk veriyor. La yezunnu zannetmiyor mu?
Zannetmiyorum.
Ulaike, onlar. Başa gelen fiil tekil olur. Fail ne kadar çok çoğul olsa bile başa gelen fiil tekil olur. Sadece müzekker mi, müennes mi, yani eril mi, dişil mi o belli edilir. Ela yezunnu ulaike, onlar zannetmiyorlar mı? Neyi zannetmiyorlar mı? Yani yezunnunun nesi oluyor bu? Fail. Bu da nefi istikbal. Yani nefi harfi, bir de muzari fiil geldi. Neyi zannetmiyorlar mı? Şimdi yezunnunun mef'ulü geliyor burada. Ennehum meb'usune.
Şimdi be'ase diriltti manasında. Be'ase meb'ûsün ne olur? İsmi mef'ul olur. Bais olursa ismi fail, meb'us olursa ismi mef'ul olur. Diriltilen manasında. Ve biliyorsunuz ki ismi mef'uller muzari meçhul gibi tercüme edilirler. Muzari meçhul gibi. Yani ennehum onlar meb'usune diriltileceklerini, yani tekrar diriltileceklerini zannetmiyorlar mı? Yani tekrar diriltilip hesaba çekileceklerini bilmiyorlar da onun için mi böyle insanlara ölçerken eksik ölçüyorlar? Kendileri alırken tam olarak haklarını istiyorlar. Yani Allah'tan korkmuyorlar mı? Bir bu eksik vermenin hesabının olacağını hem tam iste hem ama karşı tarafa eksik ver. Yani bu ister ailelerde olsun, ister karı koca arasında olsun, değil mi? İster çalışanlar arasında olsun. Hem tam isteyip karşı tarafa da eksik vermek, değil mi? Bir hak olmuş oluyor, görüyorsunuz. Çok önemli. Tekrar diriltileceklerini zannetmiyorlar mı? Bir sonraki ekranı alıyoruz. Bir saniye kalsın. Bunu tekrar söyleyeceğimiz bir şey var. Şimdi yezunnunun mef'ulü demiştik hatırlarsak, değil mi? Neyi sorsun cevabı bize neyi verir? Mef'ulü verir. Neyi zannetmiyorlar mı? Kendilerinin, yani onların tabi burada ama artık onların denmez. Biz Türkçe'de ne deriz? Kendilerinin. Kendilerinin tekrar diriltileceklerini. Şimdi ennenin tabi kendi isminde, evet burası isim cümlesi olarak yezunnunun mef'ulü ama kendi içinde de ne yapabiliriz? İnceleyebiliriz. Enne hüm derken buradaki hüm ennenin nesidir? İsmidir. Ve muttasıl zamir, yani birleşik zamir ne mahallindedir? Nasb mahallinde. Nasb yani mef'ul, nasıl mansup dediğimiz üstün oluyorsa ennenin ismi olduğu için muttasıl zamir nasb mahallinde. Meb'usune görüyorsunuz zaten ötre hali. Cemi müzekker salimin, değil mi? Ötre hali. Eğer üstün hali olsaydı meb'usine olması gerekirdi. Meb'usune innenin nesi olmuş oluyor? Haberi ve cemi müzekker salim ismin merfu yani ötreli hali olmuş oluyor. Bir sonraki ekranı alalım. Aslında bir önceki devam etmiş oluyor. Yani yeniden dirileceklerini liyevmin azim. Tekrar dirileceklerini büyük bir gün için. Liyevmin azimin derken li burada harfi cer değil mi? Yevmin azimin ne olabilir? Yevmin azimin Sıfat tamlaması değil mi? Nereden anladık? Bu esre, bu da esre, müzekker, müzekker. Sıfatlanana bu sıfat her bakımdan uyuyorsa onun adı sıfat tamlaması oluyordu. Büyük bir gün için. Demek ki mevsuf sıfat. Evet. Büyük bir gün için tekrar diriltileceklerini inanmıyorlar mı, zannetmiyorlar mı? Yani bu insanların haklarında, vermeleri gereken haklarında, yani sorumluluklarında eksik yapan bir kimse ahiret olgusunu yeterince kendisine nakşetmiş sayılmaz. Eğer kusur yapıyorsa. Görüyorsunuz Cenab-ı Hak inanmıyor mu? Yeterince böyle bir zannı, imanı yok mu diye soruyor. Büyük gün ahirette hesap verme günü. Yevme. Şimdi o büyük gün, yani o gün yekûmun nâsu. Kâme yekûmu kalktı, ayağa kalktı. Yekûmun nâsu, insanlar kalkarlar. İnsanlar kalkarlar. Li Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi için insanlar kalkarlar. Başa gelen fiil bakın gene tekil oldu. Kâme yekumu ecvef fiil. Ortası illetli değil mi? Ennâsu. Eğer bu başta olsaydı ennâsu yekumûne derdi. Çekimli olurdu. Başa gelen fiil tekil. Yekumun nâsu. Dolayısıyla burası fail. Kim kalkar? İnsanlar kalkar. Yani yeniden dirilirler. Kim için? Li Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi için. Li kısmı harfi cer. Rabbi kısmı mecrur isim, muzaf, değil mi? Alemine kısmı muzafın ileyh. Dolayısıyla cemi müzekker salim ismin ne hali? Mecrur, mecrur hali. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, yeni bir yeniden dirilişte alemlerin Rabbi ile aynı zamanda buluşma günümüz. Onunla görüşme günümüz. Bir sonraki ekranı alıyoruz. Evet, yeniden dirileceğini, yeniden kalkacağını hesap etmeyen bir insan verilmesi gereken haklar ve vazifeler konusunda kusur eder, ölçtüğü tartarak, her ne ölçülerek tartılarak yapılıyorsa onda hata eder buyuruyor Rabbimiz. Kella, ama hiç de hayır, yani sizin düşündüğünüz gibi değil durum.
İnne doğrusu gerçekten kitabel füccari. Kitabel füccari günahkarların kitabı, günahkarların yazısı. Le. İnnenin haberinin başında geliyordu değil mi? Le. Kesinlikle fi siccin. Siccin aslında siccin hapishane demek. Siccindedir derken görüyorsunuz günahkarların kitabı, günahkarların dosyaları diyebiliriz. Nasıl böyle arşivleme olur, dosyalar belli bir yere konulur. Demek ki günahkarların kayıtlarının, kütüklerinin diyelim bulunduğu yerin adına siccin denmiş. Füccar, yani neydi füccar? Açıktan açığa günah işleyen demekti. Dil bilgisi bakımından bakarsak inne neydi? Tekit ve nasb harfi. Kitabel füccari, kitabe üstünden de anlaşılıyor değil mi? İnnenin nesi olur? İsmi. İnnenin ismi ve mansup. El füccari, bakın bu aynı zamanda muzaf olduğunu anlıyoruz. Bunun esre olmasından muzafun ileyh olduğunu anlıyoruz. L innenin nesidir arkadaşlar? Haberi. İnnenin haberi. Bakın. Fi siccin, kesinlikle siccindedir derken arkadaşlar car mecrurdan oluşan şibhi cümle ne mahallinde olmuş oluyor arkadaşlar? Car mecrurdan oluşan şibhi cümle ref mahallinde. Çünkü innenin nesi? Haberi. Evet, günahkarların, yani bu da ne olmuş oluyor? Cehenneme gidecekler listesi. Siccin adlı dosyada veya artık onun bulunduğu, bir arada bulunduğu mıntıka diyebiliriz, dosya diyebiliriz. Bir bilgisayarı düşünün, kayıtlanmış listeler diye düşünebiliriz. Siccindedir diyor. Bakın bunu tekrar hatırlatmak için Rabbimiz ne buyuruyor? وَمَا اَدْرَاكَ. Edra yudri neydi? Bildirdi. Ma edra ne bildirdi? Ke sana. Sana bildiren nedir? Veyahut da meallerde nasıl rastlıyorduk?
Sen nereden bileceksin diye.
Ma. Ha, yani bizim tabii mealler nasıl oluyor? Tam motomat tercümeden ziyade biz Türkler olsak bu cümleyi nasıl söyleriz? Daha rahat anlaşılsın diye bu tarzda bazen tasarruflar olabiliyor meallerde.
Şöyle düşünülmüş herhalde Peygamber Efendimiz'e ithafen Allah sana bildirmeseydi sen nasıl bilecektin diye düşünülmüş.
Güzel, evet. Yani zaten bildiren hep Allah'tır. Ma edraki, sana bildiren nedir? Ma siccin. Yani bu da aslında bir deyim. Yani vurgulamak, açıklamak, üstünde durmak istendiği zaman bu şekilde söyleniliyor.
Ma edrake sana bildiren nedir? Ma siccin, siccin nedir? Veya bu tarafa bağlayabiliriz. Siccinin ne olduğunu sana bildiren nedir? Gramer olarak bakarsak, burada yeni bir hani cümlenin başlama harfi demesi yeni bir cümleye başlıyor. Ma'sı o zaman müpteda, soru ismi ref mahallinde. Çünkü müptedanın harekesi ötredir ama ma tabi soru ismi mebni, dolayısıyla da mahallinde veyahut da konumunda, değil mi? Konumunda diyoruz. Edra kısmı aslında bir mazi fiil ama müptedadan sonra gelen haberdir. Haber tek bir kelime gelseydi ötre tenvinli olurdu. Ama burada gördüğümüz gibi arkadaşlar cümle olarak geldi. O zaman fiil cümlesi ref mahallinde diyoruz. Kendi içinde edra mazi fiil, ke, ke, mef'ul, mef'ul. Dolayısıyla muttasıl zamir nasb mahallinde demiş oluyoruz. Ha, geriye kalan edranın şimdi birinci mef'ulü burası. Şu burada bulunan müpteda haber yani isim cümlesi de edranın ikinci mef'ulü oluyor. Cümle olarak mef'ul. Yani isim cümlesi nasb mahallinde diyoruz. Kendi içinde ması müpteda, soru ismi ref mahallinde, siccin, siccinün tabi haber. Tabi durak olduğu için duraklarda harekeler cezim haline gelmiş oluyor. Siccin, haber ve merfu. Evet, bir sonraki ekranı alıyoruz. Şimdi yani siccin nedir? Bir kavram öğrenmiş olduk. Siccin diye bir kavram. Hep dualarımızda demek ki Allah'ım bizi sen bu siccin grubunun içerisine alma, siccinin kayıtları arasında alma diye dua edeceğiz. Çünkü bir zıttı sonraki ayetlerde gelecek. İlliyyun. Onlar da cennete gidecekler listesi. Bir sonraki ekranımız geldi. Evet, burada da rahatça görüyoruz. Hani siccinin ne olduğunu sana bildiren nedir veya siccin nedir derken kitabın merkumun, kitabın merkumun, kitap bir kitaptır. Rakame aslında hani rakamlanmış, yazılmış, tescil edilmiş. İsmi mef'ul hani kelime itibariyle. Merkumun, kitabın merkumun görüyorsunuz sıfat. Şimdi siccin nedir dedi ve nekra bir kelime geldi. Kitabın merkumun, yazılmış bir kitaptır. Yani o yazılmış bir kitaptır. Onun için hani bu hüküm bildirdiğinden dolayı zaten anlaşıldığı için cümle, alimler diyor ki başında hüve olarak takdir edilen mahsuf yani kaldırılmış bir müpteda var.
Cümlenin gelişinden anlaşıldığı için bir daha tekrar edilmiyor. Dolayısıyla kitabun merkumun, kitabın kısmı haber, merfu. Buna aynen değil mi? Gramer olarak benziyor. O da ne olmuş oluyor? Sıfatı olmuş oluyor. Sıfat ve o da merfu. Yazılmış bir kitaptır. Evet, alimler aynı zamanda demişler ki siccin nedir, sana ne bildirdi derken buradaki kitabun merkum sıfat tamlaması olarak oradaki siccinün kelimesinin bedeli, siccinden kasıt odur demişler. Devam ediyoruz. Veylü yevme izillil mükezzibin. Veylün,
Yazık demiştim.
yazıklar olsun, vay haline. Yevmeizin, o gün, lil mükezzibin. Şimdi kezzebe, yükezzibu yalan söyledi. Yükezzibu, yu yerine mu koyarsak ismi fail. Hani arttırılmış fiillerin yu yerine sadece ne koyuyoruz? Mu koyuyoruz. Mükezzib yalan söyleyen ismi fail. Mükezzibin denmesi onun çoğul olduğunu gösteriyor. Harfi cerden sonra geldiği için mükezzibin esre hali. Üstün ve esre hali böyle geliyor. Ötre olsaydı mükezzibun denilirdi. Harfi cerden sonra geldiği için o gün yalanlayanların, neyi yalanlayanların altta devam edecek. Neyi yalanlayanlar oldu.